Şimdi ekranı açtın ve karşına Sasa hissesi çıktı, diyelim ki 2.35'ten. Aklından geçen o meşhur soruyu tahmin edebiliyorum. Acaba şu an alım fırsatı mı yoksa hani o meşhur deyişle düşen bıçağı mı tutuyorum? İşte bugün elimdeki verilere bakarak bu soruya bir strateji çerçevesinde cevap arayalım diyorum. Ne dersin?
Fiyatın bu seviyelerde evet oldukça cazip göründüğü bir gerçek ama hemen frene basmak için çok önemli bir neden var.
Nedir o?
Ocak ayının ilk haftasındaki o sert düşüş var ya, işte grafikte oluşan o büyük fiyat boşluğu, bu teknik olarak biraz tedirgin edici bir sinyal.
Yani aşağı yönlü riskin henüz bitmediğini mi söylüyorsun?
Tam olarak değil ama aceleci davranmamak için bir uyarı diyelim.
Anladım. O zaman şöyle bir şey geliyor aklıma. Bu hisseye bakan iki farklı insan var gibi. Biri ben bu fiyattan alırım, ekranı kapatır, 3-5 sene unuturum diyen. Diğeri de alsam da 3 gün sonra yükselse diye bekleyen. Bu ikisi için stratejiler tamamen farklı olmalı, değil mi?
Kesinlikle. Yani birinin risk algısıyla diğerininki arasında dağlar kadar fark var.
O zaman ilkiyle başlayalım, yani o uzun vadeciyle. Onun için şirketin batmadığını, sadece sert bir yükseliş sonrası bir sindirme süreci yaşadığını söyleyebiliriz sanırım.
Evet, bir nevi piyasa döngüsü. Hisse el değiştiriyor, yeni normalini arıyor.
İşte bu açıdan bakınca bu seviyeler kademeli olarak maliyet yapmak için mantıklı olabilir mi?
Olabilir ama burada bir şerh düşmek isterim. Sasa'nın hikayesi çok güçlü. O dev PTA tesisi yatırımı, ithalatı azaltma potansiyeli. Bunlar harika. Ama bu yatırımın bilançoya yansıması ne kadar sürecek? Analist raporları bile bu konuda hani ikiye bölünmüş durumda.
Yani sabır gerektiren bir süreç.
Aynen öyle. Bekleme süresi bazılarının sabrını aşabilir.
Çok doğru. Peki gelelim ikinci profile. O kısa vadede bir hareket bekleyen yatırımcıya, onun için durum ne kadar riskli?
Onun için durum çok daha kritik.
Neden?
Hisse bir süredir 2.33 ile 2.39 gibi inanılmaz dar bir bantta sıkışmış durumda. Bu şey gibi fırtına öncesi sessizlik.
Her an bir yöne sert bir kırılım gelebilir diyorsun.
Kesinlikle. Yön belli olmadan pozisyon almak, yazı tura atmaktan farksız olabilir şu anda.
Bu belirsizlikte de tüm parayı tek bir fiyata bağlamak, olası bir düşüşte bütün manevra alanını bitirir.
Tam da bu yüzden.
Parçalı alım stratejisi, değil mi?
Evet, tüm yumurtaları aynı sepete koymamak, borsanın en eski ama en geçerli kuralıdır. Şakası yok.
Tüm parayı tek ata oynamak her zaman riskli, değil mi?
Aynen öyle. Ama burada disiplin şart.
Hangi seviyeden ne kadar alacağını önceden planlayıp sadık kalmak. Her şey bu.
Peki bu durum sadece Sasa'ya mı özel yoksa genel olarak sanayi hisseleri endeksin biraz gerisinde mi kalıyor şu sıralar?
Hah, tam da işin özüne geldik. Şu anki piyasa döngüsünde para daha çok nereye akıyor? Bankacılığa, holdinglere. BIST 100 yükselirken bazı sanayi şirketleri yerinde sayabiliyor. Sasa da bu konjonktürün biraz kurbanı oluyor diyebiliriz. Büyük resme bakmak lazım.
Bu arada bu tarz analizler ve farklı bakış açıları hoşunuza gidiyorsa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve tabii ki kanala abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla konuyu birlikte böyle mercek altına alabiliriz.
Ve tüm bu teknik ve stratejik konuşmaların tek bir hani değişmez ön koşulu olduğunu da hatırlatalım.
Nedir o?
Şirketin kamuyu aydınlatma platformuna yani KAP'a gönderdiği raporlarda temel bir bozulma olmaması. Hikaye ne kadar güçlü olursa olsun eninde sonunda bilançodaki rakamlar konuşur.
Harika bir özet oldu. O zaman şöyle bir toparlayalım. Elimizdeki verilere göre önünde iki temel yol var. Eğer uzun vadeli bir bakış açın varsa sabırla ve kademeli alımlarla maliyet düşürme stratejisini düşünebilirsin. Yok, ben kısa vadeciyim diyorsan, mevcut belirsizlikte teknik göstergelerin net bir al sinyali vermesini beklemek daha güvenli bir liman olabilir. Ve unutma, borsada fırsatlar bitmez. Önemli olan senin cebindeki nakdi nasıl yönettiğin.
Tam olarak bu. Herkes fiyata ve grafiğe odaklanmış durumda. Ama senin için asıl soru şu olmalı. Sasa'nın o büyük PTA yatırımıyla anlattığı uzun vadeli hikayeye olan inancın, mevcut piyasa dalgalanmasını aşıp en az birkaç sene beklemeye yetecek kadar güçlü mü? Asıl karar vermen gereken bu.